Kenan Bey, şimdi siz tritikalenin hem parasal boyutunda varsınız, hem ziraat mühendisi olması hasebiyle teknik boyutunda varsınız. Bunun sanıyorum Türkiye'de özel alanda herhalde tohumculuk bakımından da galiba ilk sırada yer alıyorsunuz. Sizin gözünüzle tritikaleyi bir öğrenmeye çalışsam ne söylersiniz?
Hay hay. Şimdi tabii hocalarım işin teknik kısımlarından bahsettiler. Yani teknik olarak öneminden bahsettiler. Ben tritikalenin hayvan beslenmesinde kullanılarak, insan beslenmesinde kullanılarak ülke ekonomisine ne gibi katkılar sağlayabileceği konusunda müsaade ederseniz birkaç fikir söylemek istiyorum. Şimdi Türkiye'de istatistiklere göre yaklaşık 28 milyon ton karma yem üretiliyor. Bu 28 milyon ton karma yemin de 12-13 milyon tonunun kanatlı hayvan yemi olduğu istatistiklerde gözüküyor. Bu resmi rakamlar. Kanatlı yemlerinde de yaklaşık %10 buğday kullanılıyor. Yaklaşık %10 buğday kullanılıyor. Bu dönem dönem aşağı inebiliyor, dönem dönem daha yukarı yüzdelere çıkabiliyor. Dolayısıyla bu ne demektir? Her yıl yaklaşık 1 milyon tonla 1 milyon 300 bin ton arasında ki ekmeklik buğday kanatlı hayvan yemi olarak kullanılıyor. Bu büyükbaş yemlerinde de yemlik tabir ettiğimiz vasfı düşük olan buğdaylar büyükbaş yemlerinde de kullanılabiliyor. Yani diyelim ki bu rakam en az 1,5 milyon ton. Yemde kullanılan buğdayı tabii ki biz yemde kullanılsın diye üretmiyoruz. Biz bu buğdayı insan gıdası olarak kullanılsın diye üretiyoruz. Sonra Taşkın Hocam bahsetti. İnsan gıdası olarak kullanılacak buğdayı biz taban ve yarı taban alanlarda ekiyoruz. Suluyoruz. Güzide topraklarda ekmeye çalışıyoruz. Ortalama 1,5 milyon ton buğday kullanıldığını düşünürsek 300 kilodan demek ki 500 bin dekarlık bir alanı biz kanatlı hayvanların veya büyükbaş hayvanların beslenmesi için ayırıyoruz. Bu alanlar aslında insan beslenmesi için ekilen alanlar. Fakat netice itibariyle biz 500 bin dekarlık birinci sınıf tarım arazisindeki ürünleri kanatlı hayvanlara ve büyükbaş hayvanlara yediriyoruz. Şimdi birinci Önceliklendirmek istediğim konu bu. Yani biz hayvanlara insan gıdası için yetiştirilen buğday yerine başka bir şey yedirebiliriz. Ha nedir bu ikame ürün? Kesinlikle tritikaledir. Hayvan beslenmesi yönünden tritikalenin buğdaydan hiçbir eksik tarafı yok. Artıları var mineral yönünden, çavdarla melez olduğu için mineral yönünden artıları var ve kanatlı yemlerinde rahatlıkla kullanılabilir. Bu %10 memleket şartlarında şu anda %10. Ama bu tritikaleyi kanatlı yemlerinde bazı şeylerden fedakarlık etmek kaydıyla, yani FCR'ları bir miktar aleye çevirmek suretiyle %30 hatta %35'lere kadar rahatlıkla bunu biz kanatlı yemlerinde kullanabiliriz. %10 mertebesinde büyükbaş hayvan yemlerinde kullanabiliriz. Şimdi işin ikinci boyutuna geliyorum. Biz istatistiklere göre 9 milyon ton mısır üretiyoruz. 9 milyon ton mısır üretiyoruz. Bunun bir kısmı nişasta sanayinde kullanılıyor. Bir kısmı yem sanayinde kullanılıyor. Şimdi biz eğer bu tritikaleyi %30'lara kadar kullandığımızı varsayar isek, 12 milyon ton da kanatlı yemi üretimi olduğunu varsayarsak, demek ki 12 milyon ton %30'u deseniz
4 milyon ton.
400 bin ton, 400 bin ton mısırı, 400 bin ton mısırı buraya ikame etme şansına sahip oluruz. Anlamı çıkıyor buradan. 400 bin ton mısırı da 400 bin ton mısırı da dekara bir ton verdiğini varsayarsak, demek ki 400 bin dekar bir mısır alanını da bu tarafa çevirebiliriz. Şimdi makro düzeyde bu şekilde bakıldığı zaman ki mısır 8-10 kere su istiyor. Ayrıca mısır su istiyor ve marjinal alanlarda olmaz, taban ve yarı taban alanlarda ekiliyor ve su istiyor. Bu da işin ikinci boyutu yani. Su kısmı da işin ikinci boyutu. Dolayısıyla 400 bin dekar mısır ekilen alanlardan işte efendim demin hesabını yaptık. 1 milyon 200 bin ton buğdaydan tasarruf edeceğimizi varsaydık. 300 kilo ortalamadan demek ki 400 bin dekarda buğday alanlarından eşittir 800 bin dekar, 800 bin dekar taban ve yarı taban alanı biz kurtarıyoruz.
Kurtarıyoruz.
Burada ben burada tritikale ekin demiyorum. Burada başka ürünler ekebiliriz. Başka ürünler ekebiliriz. Biz tritikaleyi nerede ekeceğiz? Biz tritikaleyi nerede ekeceğiz? İşte bu alanların dışında ekeceğiz. Şimdi küresel ısınma her geçen sene farklı şekillerde kendisini tarımda gösteriyor. Her yıl farklı farklı olumsuzluklar yaşamaya devam ediyoruz. Bu yıl neyle karşılaşacağımızı kimse bilmiyor. Ama bilinen tek bir şey var ki bunun bu şekilde gittiği sürece daha da zorlaşacağı, bitkilerin daha fazla stres altında kalacağı, daha fazla hastalıklarla maruz kalacağı aşikar. Aşikar. Dolayısıyla tritikale bitkisi, tritikale tabii başka bitkiler de var, çok önemli bitkiler. Konumuz tritikale olduğu için ben tritikale ile ilgili kısmı izah etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla tritikale bitkisi hastalıklara dayanıklı. Kurağa karşı diğer serin iklim tahıllarından çok daha fazla dayanıklı. Sonra masrafsız bir üretim. Yani bir arpa üretirken ne gibi bir girdi kullanıyor iseniz aynı şeyleri tritikale'de de kullanıyorsunuz. Kıraç da olabiliyor, sulamanıza gerek yok. Ayrıca suladığınız zaman, Taşkın Hocama ilave yapayım, suladığınız zaman 700 kiloyla bir ton arasında da tane verimi alabiliyorsunuz. Bakın şurada tanelerini ben size göstereyim. Şunlar tritikale tanesi, bunlar buğday tanesi. Yani her göz ayıramaz da yani. Aynı buğday gibi tanesi var. Hatta buradaki daha da büyük, iri gözüküyor. Dolayısıyla bunun önemi önümüzdeki yıllarda daha fazla artacak. Şimdi hayvan beslenmesi yönünden, hayvansal üretim yönünden benim kaba taslak şeyim bu. Bunun bir de insan beslenmesi yönü var. İnsan beslenmesi yönü var. Şimdi bu konuda bunun ben bisküvit sanayinde kullanıldığını biliyorum. Tritikale ununun. Ondan sonra son zamanlarda işte pizza ve kahvaltılık gevreklerde kullanıldığını biliyorum. Bundan çok güzel lavaş ekmeğe yapıldığını biliyorum. %100 tritikale unundan tabi bu dediklerim. Ve ekmek yapıldığını biliyorum. Pasta yapıldığını biliyorum. Bu konuda Doğu Anadolu Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün özellikle orada Doktor Ümran Küçük Özdemir bu konuda çok başarılı çalışmaları var. Bu konuda kendisi de çok fazla emek sarf ediyor. Kendisinin lavaş yaptırdığını, tritikale unundan lavaş yaptırdığını, ekmek yaptığını, ondan sonra pasta çörek yaptığını biliyorum ve bunların fotoğrafları ve şeylerinde hepsini gördüm, izledim. Dolayısıyla insan beslenmesi yönünden de ileriki aşamalarda kesinlikle tritikale hayatımıza girecek. Ben tabii ki Hem tohum anlamında hem yem anlamında bütün Türkiye'yi gezen bir insan olarak gözlemlediğim şu, bunu üreten çiftçilerden gözlemlediğim şu, biz bunu kime satacağız? Biz bunu kime satacağız? Şimdi burada bunun satılması konusunda ve üretilmesi konusunda bazı sıkıntılar var. Önce çiftçilerin talebi şu, biz bunu rahatlıkla satabilmeliyiz. Dolayısıyla bunu yem fabrikaları bizden talep etmeli. Toprak mahsulü ofisleri tritikale'ye sürdürülebilir bir taban fiyat ilan etmeli. Silolarında yer ayırmalı ki biz bunu üretelim. Birinci bu kısmın çözülmesi gerekiyor. Yani üretmeye teşvik edilecek ama talep oluşturulması gerekiyor. Şimdi bunun ekmeklik ve hamur olarak tüketilebileceğinin bu bilincin yerleşmesinden sonra un sanayinin de buna talep edeceğini ve küresel ısınmayla birlikte bunun üretiminin çok daha fazla artacağını da ayrıca varsayalım. Çünkü ülkemiz kurak iklim kuşağında ve bu gün geçtikçe daha da fazla artacak bu tehlikeler. Dolayısıyla bu bitki hayvan beslenmesinde olduğu gibi insan beslenmesi için de bir alternatif olarak yaratılacak. Artı demin bahsetmiş olduğum 800 bin dekarlık taban ve yarı alan, taban ve yarı taban alanlar başka bitkilere kayacak.
Alan.
Bu konunun tabii ki teşvik edilmesi gerekiyor. Şimdi teşvikle alakalı tritikale bitkisi bugüne kadar hep üvey evlat muamelesi gördü. Diğer hububatlar serin iklim tahıllarının KDV'si %1 iken buna %8 KDV uygulandı. Ki bu KDV'yi son 3-4 sene içerisinde %1'e indirdi bakanlığımız. Bunun haricinde bu hep yeşil ot bitkisiymiş diye
Çay bitkisi muamelesi gördü.
gibi literatürlerde Tarım Bakanlığı yönetmenliklerinde geçti. Dolayısıyla ehemmiyeti son yıllarda daha fazla anlaşılmaya başlandı. Şimdi tabii biz yeni destek paketi açıklandı bakanlığımız tarafından. Yeni destek paketi içerisinde planlı üretim tabii ki ön plana çıktı. Yeni destek paketi gerekli bir şey. Bu memleketin tarımının kesinlikle planlanması gerekiyor. Ürün deseninin oluşturulması gerekiyor. Fakat burada baktığımız zaman serin iklim tahıllarında özellikle, yani serin iklim tahılları dediğimiz işte buğday, arpa, tritikale, çavdar, yulaf, bunları kastediyoruz. Bunların içerisinde baktığımız zaman buğday ve arpada pozitif ayrımcılık yapıldığı, tritikalenin bunlardan ayrıldığı ve destekleme kapsamında son derece düşük desteklendiği Planlı üretim modeline alınmadığı, havzalarda hiçbir havzada desteklenecek ürün olarak değerlendirilmediği gözükmekte. Dolayısıyla bu hem tritikalenin tohum üretimini etkilemekte hem de çiftçiyi tritikaleden uzaklaştırmaya başladı. Yani bunu biz şu anda gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla tritikale bitkisinin önemini az çok anlatmaya çalıştım. Yani bu konu çok derin bir konu. Çok daha fazla açılabilir. Başka ürünlerle de bu ikame edilebilir. Önemi daha da fazla anlaşılabilir. Dolayısıyla bu bitkinin tıpkı arpa gibi, bakın buğday gibi demiyorum.
Hak ettiği değeri
Tıpkı arpa gibi bu destek paketinde yer alması gerekiyor. Bu şekle getirilmesi gerekiyor. Yoksa bu bitkinin ekiminden çiftçi destek modelinden dolayı uzaklaşmak istiyor. Böyle bir niyet gösteriyor şu anda.
para kazanamayınca öyle yapıyor.
Evet, yani çünkü öbürlerin destekleri daha, daha fazla. Bu anlamda da tabii Tohum Sanayicileri Üreticileri Alt Birliği olarak Tarım Bakanlığı'ndan ricalarımız oluyor. Kendilerine bu konunun önemini dilimizin döndüğü kadar izah etmeye çalışıyoruz. Ben umuyorum ki bakanlık yetkililerimiz de bu konuyu ciddiyete alarak, bu konuyu inceleyerek en kısa zamanda bu yanlışlığın giderileceğini ümit ediyoruz, etmek istiyoruz. Bu hakikaten çok önemli bir bitki.
Kenan abi.
Memleketimiz için gerekli bu bitki.